Herkese merhaba, biz Reyhan'la V S atacağız. V S atacağız yani.
Neden ağlamışsın sen? Neden ağlamışsın?
Bak. Birini bulunca öldürebiliyorsun. Aha gel gel. Ana. Reyhan. Öl abicim öl.
Neredesin?
Öl öl.
Neredesin? Nerede?
Öl öl. Kim adam adam görürsen öl onu.
Neden ölüyorum?
Neden biliyor musun? Çünkü botları da araya almışım. Öl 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 onu öl bırak bırak öl. Öl öl öldürsün bırak. Bırak.
Neden?
Ya eksi yemiyorsun merak etme, kupanı aldım. Öldürür mü seni?
Yok artık.
Ya bırak yani ölmüyor.
Bana Arda abi, ben ölmeyi asla seçmem. Git Koko.
Ya
Git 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 git.
Reyhan botları kapatmayı unutmuşuz diyorum. O yüzden ölüyorum sana. Eksi bak kupan gitmedi. Bak kupan gitmedi. Ölebilirsin. Al, al alanda öl hadi alanda öl. Ben şu öldürsün bırak.
Reyhan metanı şöyle köşeye koyun da o.
Yemin ederim çok üzgünüm.
Botlar
Ama o kadar bot olamaz.
Tamam. Ne?
oraya koyuyor ya o yüzden oyuncak.
Ben o botları öldürürüm. Gördün mü bir numarası?
Geç şunu koy. Gel şimdi Reyhan. Gel şuraya. Botları kapattık hadi. Evet, evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Gördün mü?
Hazırız.
Oo.
Şimdi oynasın birazcık.
Şimdi sen neredesin ve <laughs> aha gördüm. Gördüm seni. Ben, ben şu tarafındayım. İlhan. İlhan gel abicim.
Bana nerede? Sen çok kötüsün. Senin karakterin çok kötü.
Beni yenemeyecek.
Ben abi sen bana versen ben Alper Boy'la herkesi öldürüyorum.
Reyhan öldürme öldürme. Öldür.
Evet.
Bekle şimdi bende bir şey. Savaş.
Abi oyunun, abi oyunun bugu mu?
Hayır. Hiç gülesim yoktu.
Yoksa abi abi.
Savaşçı seç.
Oyunun harikası.
Reyhan savaşçı seç.
Savaşçı seçeyim. Neden?
Ha, hazır ver.
Seçmeyeceğim.
Tamam o zaman.
Ben, ben hep bunu Yine ben kazanacağım çünkü çok kötü Colt.
Anladım abi adamlar geliyor.
Ben Colt'u hemen öldürebiliyorum. Neredesin? Neredesin? Gel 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 gel. Gel gel mezar bu.
Abi abi ben sana abi ben sana şaşırdım. Ben sana şaşırdım. Ben bunu nasıl yaptım ya?
Canımı dolduruyor.
Abi ben çok
Evet arkadaşlar. <laughs> Oğlum Colt oynayacağım.
abi ben bunu abi ben bunu anlayamadım.
Seni yeneceğim.
Bak Bogile abi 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 Bogile adam geldi.
Ha ben de şimdi haydut Colt'u seçerim. Ben de o zaman haydut Colt'u seçerim. Bak.
Yok artık.
Allah'ım bunları. Sana geldim o ya.
Evet bana, ben kendim aldım yıldız puanımı.
Evet arkadaşlar. Aha yine aynı yerde doğdum. Bu ne? Aha. Aha şu an yer değiştirdik Reyhan seninle. Gel. Gel gel. Gel oğlum. O Hazret Colt.
Kardeşim.
Aşkım.
Benim koltuğum daha iyi.
Aşkım buradayım.
Benim koltuğum on numara.
Benim koltuğum daha iyi.
Vallahi mı?
Anneciğim sana aşkım.
Vallahi mı Reyhan? Bak doğru düşün.
Reyhan abi ben de şaşırdım ama.
Ben dönüyorum.
Dön. Aa benim koltuğum daha kötü. Evet arkadaşlar.
El Primo yapsana.
İzle.
Haydut koltuğdayım.
Ben El Primo yapsana.
Bekle şimdi ben.
Bak ben yıldız puanını aldım. Yıldız puanını yedi yüzü, yedi yüzden beş yüz çıkar iki yüz.
Evet arkadaşlar.
Rosa'yı mı alacağım?
Çok kolay.
Bir dakika siz
Hadi bakayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi
bu adamı niye öldürdünüz?
Poco'yu öldürüyoruz.
Reyhan'la versus atıyorum.
Poco'yu öldürüyoruz. Poco bebekçi.
Bir daha düşün.
Bak ya. Neredesin? Gel dostum, neredesin?
Bekle.
Oo, burada yük mezarcı.
Abime sen göz... E, işte Reyhan abimin yüzünü hiç görmedin sen daha.
Oo.
Abim daha senin de yeni başlıyor. Değil mi abi? Yoksa sen bot muydun?
Al.
Evet arkadaşlar yendik Reyhan.
Bir maç sen kazandın, bir ben kazandım, bir sen, bir sen kazandın.
Sen iki iki. üçte biter yok. dörtte bitsin.
Tamam. Ben başka karakter seçeceğim. Tekrardan Alper'imi seçeceğim.
Reyhan niye karakterini söylüyor?
Hayır. Hayır.
Tekrar hazırım.
Aa.
Gördüm seni.
Aşkım.
Hemen hesaplaşmaya giriyor.
Aşkım.
Ay yine Colt seçmiş.
Ay. Anne, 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 anne.
Ya araba yanıyor.
Yine botları kapattın, kaçıyorsun.
Sen neden kaçıyorsun?
Hadi Reyhan'a dikkatli ol. Reyhan birazcık limitli olabilir. O yüzden seni vurabilir.
Canım bir. <laughs> Reyhan canım bir. Abicim ya çıkar dostum. Aa bana öleceğim.
Reyhan abim bot mezarcı.
Bot mesajcı olamaz. Çünkü ben onu öldüreceğim.
Arkadaşlar üçüm iki.
Abi kupa verdi mi?
Peki biz, biz niye burada kupa alamıyoruz?
Evet videomuzun sonuna geldik. Abone olun ve like atın.
Almadı.
Bay bay.